Hazreti Mevlana Mesnevisinde Hz Musa ve Çoban hikayesini anlatırken, Hazreti Musa'nın kendi halinde ve kendince Allah'la konuşan bir çobana rastlamasıyla başlayan hikayesini şöyle aktarır. Hazreti Musa aleyhisselam dağları dolanırken bir çobana rastladı. Çoban dizüstü çökmüş, ellerini semaya açmış dua ediyordu. Bu durum Hazreti Musa'nın çok hoşuna gitti ama çobanın duasını duyunca şaşırdı. Ey kerem sahibi Rabbim, seni ne kadar severim bir bilsen. Ne istersen yaparım, yeter ki sen iste. Neredesin ki sana kul köle olayım, çarığını dikeyim, saçını tarayayım, elbiseni yıkayayım, bitlerini kırayım. Ey yüce Rabbim, sana süt ikram edeyim, senin elini öpeyim, ayağını ovayım. Bütün keçilerim sana kurban olsun. Bütün namelerim, heyheylerim senin yadınladır Rabbim. Çobanın böyle konuştuğunu gören Hazreti Musa, "Ey çoban, bu sözleri kime söylüyorsun, kiminle konuşuyorsun?" diye sordu. Bizi yaratan, işte bu yeri ve göğü halk edenle diye cevap verdi çoban. Musa aleyhisselam şöyle dedi. Vah vah, sen sersemlemişsin. Yazık, sen daha Müslüman olmadan kafir oldun. Bu ne saçma söz, bu ne küfür. Çarık elbise anca sana yaraşır. İlahi sıfatlarda cisim sahibi olmak ve ihtiyaç sahibi olmak gibi bir şey var mı? Sen bu sözleri kime söylüyorsun? Amcana mı, dayına mı? Allah böyle kulluk istemez. Musa'nın sert sözleri karşısında çoban büyük bir üzüntü ve pişmanlık duyarak şöyle dedi. Ya Musa, ağzımı bağladın, pişman ettin beni, dedi. Ardından da yana yana bir ah çekti inleyerek. Başını alıp çöle doğru gitti. Derken Hz. Musa'ya Allah'tan şöyle bir vahiy geldi. Ey Musa! Biz çobandan razıydık. Sen işittiklerini inkar ve küfür saydın. Bir kabahati varsa bile ne tatlı kabahatti onunki. Senin görevin ayırmak değil, birleştirmektir. Onun için övgü olan senin için yergi olabilir. Ona bal olan sana zehir olabilir. Biz dile, söze bakmayız. Kalbe ve hale bakarız. Gönül huşu içindeyse o gönle bakarız. İsterse sözünde zul ve inkiyat olmasın. Ey Musa! Edep bilenler başka, içi yanmış aşıklar başka. Aşıklar her solukta bir başka yanarlar.
Hazreti Musa hatasını anladı. Yollara düşüp o çobanı aramaya başladı. Nihayet Hazreti Musa çobanı buldu. Müjde, Allah Teala'dan izin geldi. Gönlün ne istiyorsa onu söyle. Bildiğin gibi dua et. Allah nazarında böylesi daha kıymetlidir. Hiçbir şeye aldırma. Korkusuzca çöz dilini. Elbette yakarmanın bir usulü vardır. Fakat samimi olması her şeyden evladır. Çoban ilahi aşka ulaşmıştı. Aynı halde değildi. Ey Musa! Ben o hal ve sözden geçtim. Şimdi benim halim söze sığmaz. Hazreti Mevlana Mesnevisinde Hz Musa ve çoban hikayesiyle ibadette önemli olan ve eksik de olsa kabulü için şart olan şeyin ihlas ve samimiyet olduğunu anlatmıştır. Allah katında makbul olacak olan şey, kişinin dış görünüşü ya da sahip oldukları değil, yaptığı işlerde ihlaslı olmasıdır. İnsanlarla ilgili hüküm verirken zahirlerine bakarak değil, samimiyetlerine bakarak değerlendirme yapmalıyız. İnsanlarla ilgili peşin hükümlü olmamalıyız. Allah'ın lafızlara değil de kalplere nazar ettiğini unutmamalıyız. Selametle.